Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektrik yardımıyla fatura ödeme işlemi nasıl yapılır internet üzerinden, bunu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım sizlere. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem arkadaşlar, hemen bakın burada elektrik yardımı ile fatura ödeme diye yazıyorsunuz. Hemen arama kısmına geldiğinizde fatura yazsanız zaten hemen çıkacaktır. Elektrik yardımıyla fatura ödeme butonuna gelip tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya tıkladığınızda şu alt tarafa doğru indiğinizde sizin eğer size verilen bir elektrik yardımı varsa arkadaşlar, burada hemen elektrik destek yardımı diye geçiyor. Şurada ödeme tarihi, son ödeme tarihi ve kesintisiz ödeme tutarı diye rakamlar yazacaktır. Yani size ne kadar yardım yapıldığı da burada yazılacaktır. Sizin örnek veriyorum yardımınız 200 TL, örnek veriyorum. 200 TL, sizin faturanız 300 TL geldiyse üstünü karttan ödeme yapacağım. Birazdan anlatacağım nasıl yapacağınızı. Karttan ödeme ile de üstünü tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi buraya geldik. Yardımınız burada var, aktif durumda. Hemen bakın şu üste gelip arkadaşlar, bakın bu kısma geliyorsunuz. Fatura öde butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladığınızda sizi farklı bir sayfaya yönlendiriyor. Şurada arkadaşlar yukarıda kişinin artık kimin üzerine ise onun TC kimlik, isim, soy ismi yazacaktır. Önemli olan nokta arkadaşlar burası. Bakın buraya geldiğinizde hemen size diyor ki kurum ismi. Sizin elektrik faturanız hangi kuruma aitse burada o kurumun ismini öncelikle buluyorsunuz. Kurumun ismini bulduktan sonra üzerine tıklıyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda zaten sizin bilgileriniz otomatikmen gelecektir. Yani hangi tesisat numaranız falan bilgileriniz gelecektir. Seçtikten sonra da tesisat numarasını seçtikten sonra burada arkadaşlar yardım desteğinin ne kadar olduğu, faturanızın ne kadar olduğu yazacaktır bu kısımda. Hepsi yazdıktan sonra arkadaşlar misal örnek veriyorum, dediğim gibi faturanız 300 TL, yardım ise 200 TL. Yani 100 TL'lik bir boşluk olduğunda bakın burada kart bilgilerinizi ekleyin diyor. Buraya gelip arkadaşlar kart numaranızı ve diğer bilgilerinizi yazıyorsunuz. Bütün bilgilerinizi yazdıktan sonra buradan öde seçeneğine tıkladığınızda arkadaşlar 200 TL'si yardım ücretinden gidiyor. Geri kalan 100 TL'sini de kartınızdan alarak tamamlamasını yaparak ödeme işlemini gerçekleştiriyor. Ödeme yaptıktan sonra da mutlaka yanınıza burada dekont alımı işlemi var. Dekontunu da alın. İleride herhangi bir sorun olursa dekontunu da kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde isterseniz elektrik faturasını buradan elektrik yardım desteğiyle elektrik faturanızı ödeyebiliyorsunuz. Aklınıza takılan herhangi başka bir sorun varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.